Merhaba, Terazi burcu ve yükselen burcu Teraziler. on Mart e, Balık burcunda bir yeni ay deneyimledik. Önemli bir yeni ay. Çünkü yirmi beş Mart tutulmaya doğru giderken yeni başlangıçları, yeni oluşumları tetikleyecek birçok seçeneği barındırmakta. E, Balık burcundaki yeni ay, e, Balık zaten zodyağın son burcu ve Satürn ve Neptün de orada karmik oluşumların devreye girdiği, e, sınavların olduğu, Neptün ilahi sevgiyle çağrıştıran bu oluşumda bu yöndeki sınavların önümüze geleceği bir yeni e, adımları, yeni oluşumları ortaya çıkaracak bir yeni ay. Balık değişken bir burçtur. Değişken şartlar, değişen şartlar da önümüze gelebilir. Bir evvelki videoda zaten bahsetmiştim. Mars-Uranüs karesi etkin. Beklemediğimiz ani değişimlerde e, yeni ayın ve tutulmanın etkisiyle haritalarımızda hangi sahalardaysa o yönde yeni başlangıçları, yeni oluşumları önümüze getirecektir. Yükselen Oğlak'la başlandığı için zaten hangi sahalardaysa, hangi alanlar bizim için önemliyse bu noktalarda geliştirdiğimiz sorumluluklar, eylemlerimiz, plan ve programlarımız yeni ayla beraber tohumlanıp filizlenip bu yönde yürüdüğümüz noktalarda bazen o değişen şartların içinde kendimizin yer aldığı, bazen de belki beklenmedik oluşumların pat diye önümüze düştüğü bir süreç olabilir. Ee, sorumluluk sahalarından sınanacağımız bir oluşumun içinde yer alacağız. E, terazilerin de günlük yaşamları, sağlıkları, bu günlük yaşamın içindeki eylemleri ön plana çıkacak. E, eğer bir takım terazilerin bu süreçte sağlıkla ilgili bir tedavi süreçleri varsa burada zaten Neptün ve Haycı etkisi şifa etkisini verecektir. Birçok terazi, terazinin şifalanacağı bir süreç ve bu dönem. E, bu o, terazilerin zaten tutulmada Koç terazi aksında, terazide gerçekleşecek. Çok ağır akan bir enerji altında hissedebilirler kendileri mental olarak, zihinsel ve bedensel. Bu o, oluşumda Neptün'ün şifası da bu enerjiyi yumuşatacaktır. Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle olan etkisi terazilerin bu yeni ayla beraber geleceğe dair adım attıkları her noktayı destekleyen bir yapı mevcut. Yani ama Mars nedir? Eyleme geçmektir. Eğer eyleme geçmezseniz hiçbir e, karşılığı olmaz. Sonuçta kendi hayat planlarınız, sorumluluk alanlarınızda Mars sizi bu konuda destekliyor. Eyleme geçeceğiniz noktalarda e, Kuzey Ay düğümü zaten geleceğe dönelik, yönelik kalıcı etkileri de bu oluşumla beraber hayatınızda göreceksiniz. Yeni bir iş başvurusu, yeni başlangıçlar, yeni ortaklıklar, yeni e, hayatınıza çıkan bir takım sahalardaki başlangıçlar gelecek yolunda özellikle tutulma enerjisiyle beraber büyüyüp kalıcı olacaktır. Yeni yatırım seçenekleri de bir takım terazilerin önüne çıkabilir. Eğer e, kalbi boş flört ilişkileri yönünden de aradığımı bulamadığım denilen bir noktadaysa teraziler yeni sevgili ve yeni flört ilişkileri de hayatlarına girebilir bu yeni ay enerjisiyle ve tutulmayla ciddileşip de kalıcı bir birliktelik, belki de evliliğe evrilen bir süreci gösterebilir. E, bu o eylemlerin desteklendiği bir süreç terazilerin için, yani desteklenen fırsatların öne çıktığı yeni ay enerjisiyle beraber bu eylem ve fırsatlar değerlendiği takdirde e, bu yolunu bulacağı bir süreç. Yani e, bir takım fırsatlar Mars-Uranüs karesi aniden karşınıza çıkabilir ama onun için arkanızı dönmeden bir adım atmanız gerekiyor ve evren ve bu oluşumlar aslında terazilerinde e, bu tutulma enerjisine giderken de bu oluşumları destekliyor. E, ama e, özellikle yatırım fırsatlarında, belki şu an yatırım planlarında bir kredi ihtiyacı var terazilerin, zorlanabilirsiniz ama destek ve e, şansın da yoluna girdiği bir kolaylık da önünüze gelecek. E, belki bazı terazilerde e, uzun zamandır almak istedikleri eğitimlere bir türlü başlamamış, başlayamamış olabilirler. E, ruhsal yönde eğitimler olabilir. Yani ya da kendi kariyer alanında e, hangi sahadaysa teraziler, sanatsa belki sanatla ilgili eğitim e, ya da iletişimse, hangi konulardaysa başlatamadıkları eğitimleri başlatmak adına da planları devreye sokabilecekleri bir süreç. Zaten Merkür balıktan çıkıp Koç'a geçerken de terazilerin iletişimleri hızlanacak. Bakalım terazilere yeni ay enerjisi, terazinin niyetine çekelim. Evet. Bir takım geçmişle ilgili, biraz evvel dedim ya, kendi kişisel durumlarıyla ilgili ağır bir enerji olabilir. Belki ihanete uğrayan, ortaklık ilişkilerinden beklenmedik bir takım oluşumların içinde olabilir teraziler.
E, belki de e, çok mevcut e, emek harcadılar ama karşılığını alamamış olabilirler. Ama yine de e, rakiplerinin üstüne çıkarak bu fırsatları değerlendireceğiniz bir dönem. Zaten e, eylemlerinizi destekleyen bir yapı olduğu biraz evvel e, yorumlarda da söylemiştim. Kendinize olan inancınızı, bu o, şanslı etkilerin geleceğini de unutmayın. Evet, e, geleneksel o yapının içinde zaten Satürn ve Neptün de zaten Balık burcunda bu fırsatların kurallara bağlı olduğunuzda hayatınıza girecek eğitim, ortaklık, her türlü oluşumda Mars ve Kuzey Ay düğümü etkisi zaten böyle geleneksel kalıcı bir yapıyı hayatınıza çıkaracak. Evet. Bazı teraziler belki yer değişikliklerine gidebilir. Evet, sistemsel terazilerde görünen o sistemsel ilahi bir destek, bir şans etkisi var. Bu yeni ay enerjisiyle zaten e, o ortaya çıkacak. Azize, e, tarotun sırların bekçisi, eylemlerinize adım attığınızda, önünüze çıkan fırsatları yakaladığınızda hayatınızın her alanında bu şifa ve bilgi size akacak. Güzel bir yeni ay enerjisi olsun. Evet, birçok terazi yoruldu. O zaten hissediliyor ama Neptün'ün haycı açısı ruhsal olarak üzerinizdeki yük açıl, e, kalkacak. Mars'ın kuzey ay düğümü bağlantısı eylemlerinizden gelecek yönünde fırsatlar ve şanslar sizlere e, yansıyacak. Evet, biraz ağır bir enerji, onu <laughs> ben bile hissedebiliyorum. Ama e, bu yatırım fırsatları, fırsatlar önünüze çıkacak. Eylemlere geçmekte, fırsatları yakalamada küsmeyin o Joker gibi hayata ve kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. İlk mezun olduğunuz zaman, ilk işe girdiğinizdeki aldığınız o sevinç, o kendinize olan inancınızı ötelemeyin. Joker'in o e, saf ve çocuksu yapısı yoğun akan enerjide unutmuş olabilir ama kendi başarılarınız ve kendi edindiğiniz o tecrübeleri görmezden gelmeyin. Sonuçta fırsatlar önünüze çıkacak, değerlendirebileceğiniz bir süreç, kolaylıklar ve destek de size gelecek. Umarım yeni ayın enerjisi hayatlarınıza en güzel şekilde yansır.